Arkadaşlar merhaba. Almanca A bir derslerinden dokuzuncu dersteyiz şimdi. dokuzuncu derste ne varmış hep birlikte bakalım. Mein Schultag okul günüm demekti. Mein Lieblingsfach. Lieblingsfach demek arkadaşlar en sevdiğim dersler demek. Ee, Fach burada ders anlamına geliyor. Şurada Lies die Schulfächer. Bakın burada Lies die Schulfächer diyor. Buradaki Fächer, gördüğümüz Fächer, Fach'ın çoğulu. Fach e, çoğul hale gelince Fächer halini alıyor arkadaşlar. Lies die Schulfächer, okul derslerini e, okuyun diyor. Okul derslerini okuyun. Şurada bize yukarıdan aşağı okul dersleri vermişler. Bu okul derslerini okuyacağız. Bunları devamında diyor ki und schreib sie in die Tabelle. Şuradaki tabelaya, tabloya e, yazın diyor. Ne yazacağız? Arkadaşlar şuradaki resimlerle eşleştirme yapacağız. Bakacağız. English, İngilizce, Deutsch, Deutsch, Almanca. Chemie, Chemie arkadaşlar, Chemie bildiğimiz kimya. E, çok yakın zaten. Bizim Türkçe'de de kullanılıyor. Devam ediyorum. Physik, fizik. Sport, Sport. Arkadaşlar sport da spor yani beden eğitimi dersi. Kunst, sanat dersi arkadaşlar. Sanat bizim e, işte görsel sanatlar, güzel sanatlar dersleri var ya, resim dersleri falan oluyor ya, yani müzik, resim. E, evet. Kunst sanat demek, müzik, müzik demek zaten. Religion, religion demek din demek. Mezhep anlamına da geliyor ama din dersi. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersimiz religion olarak geçiyor. Matematik, matematik, biyoloji, biyoloji. Erdkunde arkadaşlar, Erdkunde coğrafya, Geschichte de tarih demek. Şimdi arkadaşlar yapacağımız iş bu resimlere bakıp resimlerdeki görsellere bakıp oradaki harfleri gördüğümüz gibi A'ya sport demiş mesela. A, A'daki görselimiz bize spor olduğunu gösteriyor. Beden eğitimi dersi olduğunu gösteriyor. B'deki görselimiz ne? B'de arkadaşlar B'de e, fizik var arkadaşlar. Fizik. Bakın şuradaki elma yer çekim kuvvetinin sembolü olsun. E, çünkü anlatılan hikayeye göre e, Isaac Newton elma ağacının altında gölgelenirken başına bir elma düşüyor. Başına düşen elmayı görünce diyor ki la bu elma havadaydı. Bu nasıl yere düştü? Ama havada niye kalamıyor? Peki havadaki duran cisimler yere düşmek zorunda mı? Acaba yerin çekim kuvveti mi var diye kafa çalıştırıp e, yerin çekim kuvvetini bizlere formülize etmiş bir bilim adamıdır. B burada fizik arkadaşlar. Bakın nasıl yazıyoruz? Şöyle yazıyoruz. Böyle yazıyoruz. Fizik. Devam ediyorum arkadaşlar. C resmimiz. Bakalım C resmimizde ne var? Enstrümanlar var. Enstrüman çalıyorlar. Darbukası, davulu bilmem nesi işte artık karşı tarafta birileri. Nihayetinde bunun bir müzik dersi olduğunu anlıyoruz. Evet. C seçeneği bizim için müzikten ibarettir arkadaşlar. Devam ediyorum. D görselimizde evet. Yer kürenin etrafında, dünyamızın etrafında böyle coğrafya dersi görüyorlar ki dünya coğrafyasını incelediklerini fark ettik burada. Evet, D fotoğrafındaki dersimizin adı coğrafya. Peki coğrafya neydi? Arkadaşlar coğrafya Erdkunde. Erdkunde coğrafya demek arkadaşlar. Devam ediyorum. D resmimizi hallettik. E resmimize bakalım. Evet arkadaşlar, bu E resmimizde Sprechen Sie Deutsch? Almanca konuşuyor musunuz demiş ve bir Alman bayrağı var. Bakınız E resmimizin dersi. Hadi siz tahmin edin onu da. Deutsch. Almanca. Evet. F resminde başka bir yabancı dil var. Bakın İngiliz bayrağı var önünde. Arkadaşımız bir İngiliz'e benziyor. Sarışın, renkli gözlü. Önünde kitapları var tabi. Bu arkadaşımız İngilizce dersinde. İngiliz bayrağını da arkasına almış. F seçeneği de bize, F tablosu da bize İngilizce olduğunu gösteriyor. English. Ama English. Deutsch, English. English değil. English. Bu şekilde arkadaşlar. Bakalım G'de ne varmış? Arkadaşlar bu G bize neyi gösteriyor? Burası bir tarihi bir yer olduğunu düşünüyorum. Yani hemen hiç uzatmadan bakalım arkadaşlar. Geschichte. Geschichte tarih demek arkadaşlar. Tarih. Geschichte. E, Geschichte aynı zamanda hikaye anlamına da geliyor arkadaşlar. Hikaye, tarih anlamına geliyor Geschichte. Devam ediyorum. H videomuzda, şey resmimizde düzeltiyorum. Burada bir geometrik şekil var. Üçgen. Açılarını almış. A, B, C üçgeni.
Ee, bu geometridir arkadaşlar ama bunu matematik olarak da alabilirler. Bakalım nasıl kabul etmiş kitabımız. Matematik. Matematik arkadaşlar, matematik. Türkçemize de geçmiş zaten. Evet. I seçeneğine bakalım arkadaşlar. I'da ne var? Bakalım I'da görsel sanat var arkadaşlar. Resim yapıyorlar bunlar. Resim, sanat, sanat dersi arkadaşlar. Sanat neydi? Sanat Kunst arkadaşlar. Kunst. J resmine bakalım. Yot. Yot resminde arkadaşlar sanki burada bir kimyasal bir deney yapıyorlar. Öyle mi? Bakın kimyasal malzemeler var burada. Maddeler var. E, gözlüklerini takmışlar. Deney yapıyorlar. Burası kimyadır. Yani kimya dersi neydi? Chemie arkadaşlar. Chemie. Devam ediyorum. Arkadaşlar bu da malum biyoloji dersi. İç organlarını inceliyor. Canlı bilimi, biyoloji. Biyoloji nasıl okunuyordu? Biyoloji. Biyoloji. Evet. Son olarak da bakın arkadaşlar bu resimde bize neler gösteriyor. Ne var başta? En tepeye de haçı koymuşlar arkadaşlar. Haç Hristiyanlığın sembolü. Hemen bir öncesi ay yıldız, hilal İslam'ın sembolü arkadaşlar. Şurada bir arkadaşlar şurada bir Davut yıldızı var. Museviliğin sembolü. Hristiyanlık dedik, İslam dedik. Bakın değişik dinlerin sembolleri var burada. Bakın şu Samsara çarkı arkadaşlar. Bu e, hangi dindeydi? Sihinizm'de miydi? Tam anımsayamadım arkadaşlar. İşte burada birçok dinler var. Dinler neydi? Dinleri ne olarak öğrenmiştik? Dinler arkadaşlar religion. Religion. Bakın religion dinler demek arkadaşlar. Din demek, din dersi. Burada da derslerimizin isimlerini tekrardan anımsamış olduk, hatırlamış olduk. Bir kere daha okuyalım. English, İngilizce, Deutsch, Almanca, Chemie, kimya, Physik, fizik, Sport, sport. Buraya kadar her şey zaten bizim Türkçemizde de olan kelimeler. English, İngilizce zaten. Deutsch, Almancayı biliyorduk. Chemie, kimya belli. Physik, fizik belli. Sport, spor, beden eğitimi. Kunst, sanat, Musik, müzik, Religion, din, matematik, biyoloji, Erdkunde, coğrafya, Geschichte, tarih. Dersler bu şekilde arkadaşlar. Devam ediyorum. Lies den Dialog und ergänze. Diyaloğu okuyun ve düzenleyin. Boşlukları doldurun. Öncelikle arkadaşlar şundan bahsetmek istiyorum size.
Die Wochentage. Die Wochentage demek haftanın günleri demek arkadaşlar. Die Wochentage. Haftanın günleri. Bakalım. Der Montag. Montag pazartesi. Dienstag salı. Mittwoch. Mittwoch. Woche haftaydı. Mit ort Mittel ortası. Mittwoch hafta ortası gibi oluyor arkadaşlar. Bakın pazartesi, salı ve perşembe, cuma önünde ve sonunda iki tane gün var. Haftanın ortası, hafta içinin ortası bu arkadaşlar. Çünkü son ikisi de Wochenende olarak geçiyor. Das Wochenende. Wochenende hafta sonu demek. Samstag ve Sonntag. Arkadaşlar cumartesi ve pazar. Bakın Montag, Dienstag, Mittwoch, der Donnerstag. Bunların hepsinin artikeli var arkadaşlar. Bakın. Die Wochentage haftanın günleri, Tage, die Tage, Tage günler, Woche hafta, die Wochentage haftanın günleri, die artikeli çoğul çünkü çok birden fazla gün var, yedi gün var. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag. Sonntag, Sonntag. Son gün zaten arkadaşlar. Malum pazar. Ee, günlerimizi ezberlemek kolay olacak. Monda aynı İngilizcesi gibi e, düşünün. E, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, e, Saturday, Sunday gibi bunları da e, Almancalarda işte Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag. Wochenende de arkadaşlar hafta sonu demek. Şurası hafta sonu arkadaşlar. Cumartesi, pazar. Haftanın günleri de bu şekilde. Artikelimiz neydi? Hepsinde de artikelimiz der. Der Montag, der Dienstag, der Mittwoch, der Donnerstag, der Freitag, der Samstag, der Sonntag. Evet, şimdi arkadaşlar bu haftanın günleriydi. Wann sorumuz ne? Ne zaman sorusu. Şimdi önüne gelen arkadaşlar şuradaki wann bizim ne zaman sorusu. Ne zaman? Wann ne zaman? Am Montag. Buradaki am Montag pazartesi günü demek. Yani şu e, önündeki prepozisyon yani o edat. Bu edat arkadaşlar günlerde kullanılır. Önüne gelir. İşte am Donnerstag dediği zaman perşembe günü dersiniz. Am Freitag. E, Cuma günü. Am Sonntag. Şey Sonntag. Pazar günü şeklinde olur arkadaşlar. Mögen fiili birazdan bahsedecek. Bu da modal fiillerimizden. Mögen bakın Ich mag, du magst, er sie es mag. Modal fiillerde genelde ich ile er sie es'ler aynı oluyordu. Dikkatinizi çekerim. Mögen ne demek? İstemek demek, arzu etmek demek. Bir şeyi istemek demek. Bakalım cümlelerde e, neler var derslerle ilgili muhtemelen. Melanie diyor ki Hi Markus. Merhaba Markus. <coughs> Hemen tercüme edelim. Hi Markus. Merhaba Markus demiş. Bu da hello. Yani hi da diyebilirsiniz, hello da diyebilirsiniz. Bunu öğretmeye çalışıyor arkadaşlar. Melanie diyor ki wie geht es dir? Nasılsın? Markus diyor ki sehr gut und dir? Çok iyiyim. Sen nasılsın? <coughs> Melanie diyor ki es geht so. İşte şöyle böyle hani idare eder. Am Montag habe ich. Bak cümleyi tersten kuruyor. Ich habe am Montag demiyor. Bakın normalde ich habe demesi gerekiyordu. Ama bu am Montag habe ich. Burada bize şunu öğretiyor. Benim pazartesi günü işte falanca dersim var. Pazartesi günü benim falanca dersim var. Hani devrik cümle kullanıyoruz ya biz. O şekilde. Her şey e, <coughs> am Montag'la başlayabilir. Ich habe am Montag da diyebilir. Am Montag habe ich de diyebilir. Ama buradaki bizim püf noktamız şu. Am Montag'la başlıyorsa arkadaşlar sonra gelecek haben fiilini, yani diğer fiiller de olabilir cümle içerisinde. Am Montag, am Sonntag, am Donnerstag filan dediyse ondan sonra fiili getirmemiz gerekiyor isimden önce. Anlaşıldı mı? Normalde ich habe'ydi. Ich habe'ydi. Am Montag habe ich oluyor. Tamam mı? Habe ich. En başta olmadığı için habe soru değil, e, normal cümle değerinde arkadaşlar. <coughs> Am Montag habe ich Mathematik. E, pazartesi günü matematik dersim var diyor. Yani ne demiş? Es geht so. Hani öyle böyle şöyle idare ederiz. Pazartesi günü e, matematik dersi var. Und ich finde das Schulfach. Ve ben <coughs> arkadaşlar finden fiili var. Finden demek burada çekimi de var. Ich finde, du findest, er sie es findet, wir finden, ihr findet, sie finden, sie finden şeklinde çekiliyor. Finden fiilimizin anlamı da bulmak demek arkadaşlar. Bulmak. Hani bir şey kaybolur, verlieren dersin. Onu bulursun, finden dersin. Buradaki bulmak birçok anlama gelen bulmak. Yani Türkçe'de de bulmak dediğimiz, ben onu nasıl buluyorsun arkadaşlar? Hani bu dersi nasıl buldunuz dediğinde hani kayıp bir şeyi bulmak anlamına gelmiyor. Ders hakkındaki düşünceniz anlamına geliyor. Burada da yine Almanlar da bu şekilde kullanıyor.
Ich finde das Schulfach, bu dersi diyor. Schulfach okul dersiydi. Doğru mu? Daha önce görmüştük. Ich finde das Schulfach. Ben bu dersi nasıl buluyormuş? Bakın emojiye bakın. Evet. Bir şey buluyormuş. Und du, wie findest du Mathematik? Ya sen, ya sen, sen matematiği nasıl buluyorsun diye de sormuş. Wie findest du Mathematik? Şimdi arkadaşlar buradaki emojilerden bize bir şeyler daha öğretiyor bu ders. Diyor ki <coughs> bakın şu gülümseyen baştaki şapşik arkadaşımız. Şu şapşik şapşik gülümseyen var ya bu. Bunlar neler varmış arkadaşlar? Bakın toll, toll demek güzel demek, mükemmel demek yani. Mükemmel, toll, toll, süper, mükemmel. <coughs> Süper zaten süper malum. Wichtig önemli demek arkadaşlar. Wichtig. Önemli demek. Bak wichtig'in tam tersi unwichtig. Önemsiz. Bakın önüne un getirmiş. Unwichtig. Wichtig önemli, unwichtig önemsiz. Interessant arkadaşlar, interessant ilginç. İlginç. İlgi çekici. Altta da hemen şurada bakın şu şapşik arkadaşımız. Uninteressant diyor. Uninteressant ne demek? İlginç değil ya. İlginç değil yani. Sıradan. Yani e, nasıl desem sıkıcı anlamına da gelebilir. Çünkü langweilig var burada. Langweilig de sıkıcı demek arkadaşlar. Çok sıkıcı. Ondan sonra langweilig <coughs> monoton, sıkıcı anlamına geliyor. Spannend, buradaki spannend arkadaşlar heyecanlı, sürükleyici anlamına geliyor. Bakın bazı dersler hakkında yorum yapacak. Sevdiği derslere şu e, şapşik emojiden yapacağız. Aha bu arkadaşlar. Sevdiği derslere bundan, sevmediği derslere de bundan yapacağız. Bu kelimelerden birini kullanacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ben sayfayı değiştiriyorum. Öbür sayfada çözümleri var. Bakalım arkadaşlar. Tekrardan okuyalım. Hi Melanie. Şey düzeltiyorum. Hi Marcus demiş Melanie. Ne diyor? Hi Marcus. Marcus merhaba. Marcus da diyor ki hallo merhaba. Melanie diyor ki wie geht es dir? Nasılsın? Marcus diyor ki sehr gut und dir? İyiyim, sen nasılsın diyor. Melanie de diyor ki es geht so. İdare eder diyor. Am Montag. Am Montag habe ich Mathematik und bakın am Montag habe ich Mathematik. Pazartesi günü matematik dersim var. Und Ich finde das Schulfach. Ben bu dersi Ich finde das Schulfach. Ben bu dersi buluyorum. Nasıl buluyormuş? Devamında şu kırmızı yazan unwichtig, langweilig, uninteressant. Bunlardan biri gelecek arkadaşlar. Und du, ya sen, und du, wie findest du Mathematik? Sen matematiği nasıl buluyorsun? O da demiş Mathematik finde ich eigentlich. Arkadaşlar eigentlich e, aslında esasen doğrusu anlamına geliyor. Eigentlich. Matematiği ben aslında ben matematiği nasıl buluyorum demiş. Toll, super ya da wichtig, interessant ya da spannend bunlardan birini kullanabilirsin diyor. Aber Chemie mag ich nicht. Aber Chemie mag ich nicht. Ben kimyayı sevmiyorum diyor. Yani hoşlanmıyorum kimyadan diyor. Magst du Chemie? Magst du Chemie? Sen kimyadan hoşlanır mısın diyor. Ja, Chemie ist mein Lieblingsfach. Evet, kimya benim en sevdiğim ders diyor arkadaşlar. Findest du Biologie interessant? Biyolojiyi ilginç buluyor musun diyor. Biyoloji dersini ilginç buluyor musun? <clears throat> Devam ediyorum arkadaşlar. Nein, ich finde Biologie nicht interessant. Hayır, biyolojiyi ilginç bulmuyorum. Ich finde Kunst. Bakın. Toll, super o da wichtig. Kunst neydi? Sanat dersi interessant, spannend olabilir. En sonunda tschüss, tschüss deyip kapatmış. Arkadaşlar hemen önceki derse e, sayfaya döndüm. Bakın şu gördüğümüz şu gördüğümüz emojiler bize şunu gördüysek şunlardan birini, bunu gördüysek bunu, bunlardan birini, bunu gördüysek bunlardan birini. Evet. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.